İsmimizin önemi çok büyük ve diyor ki adınız kimliğinizden daha fazladır. İsmimiz hislerimizi, karakterimizi, kişiliğimizi şekillendirir diyor. Sayfasını takip edin. Melike Aydın Official diye zaten üstlerde görüyorsunuz. Burçların harflere göre analizini yapacak ve kesinlikle konulmaması gereken isimleri söyleyecek. Her ismin esması var, var mıdır ya da örnek versin istiyorum. Ve 2024 yılının genel bir analizini yapsın istiyorum. Ama anneler babalar çocuklarınıza isim koyarken çok dikkat edin. Harflere göre öyle bir enerjisi var ki ne olur bahset. Yıllarca radyo programımda bahsettin.
Çok.
Belki de birçok isim annesi oldun.
Her zaman, her zaman.
Kaderini değiştirdin.
Birçok sanatçının çocuklarını doğarken ismin annesi oldum.
Ya birçok sanatçının ya.
Olmadım değil. En sonki yaptığım Kıvanç Tatlıtuğ'un Kurt ismini sordular.
Oo.
Kurt'un yanına Efe'yi ben koydum. İsim annesi olarak.
Ay, isim annesi. Kıvanç Tatlıtuğ oğlunun, Kurt'un isim annesi Melike Aydın.
<laughs> Efe koyacağız, ne diyorsunuz?
Efe koydu.
Hemen hemen dedim. Kurt sade olmaz dedim.
Harikasın valla.
Efe'yi koyun. Var sanatçılardan çok bebeklerine isim verirken isim, hatta danışanlarımın bebekleri doğmadan isim annesi olarak biliniyorum, bilinmiyorum değil.
Sanatçılardan birkaç isim daha vermek ister misin?
<laughs> Gökhan Tepe'nin şu anda bebeğin oğlunun ismi aklıma gelmiyor ama isim annesi olarak da bana danıştılar.
Hani izinleri varsa. İsim annesi sensin.
Bu isim bizim çocuğumuzu bu düşünüyoruz.
Süper.
Bu isim bize nasıl gelebilir diye düşündüler. Ve ben o ismi hiç düşünmeden zaten evren müsaade vermiş. Sadece siz orada bir pusulasınız. Size haberci göndermişler.
Oo.
Yani şöyle bir şey diyorum. Siz daha doğmadan ruhlar alemindeydiniz. Ve size Cenab-ı Allah o kadar güzel ismini vermiş ki bunun değerini bilin.
Yani biz doğmadan ismimizle mi geliyoruz?
Kesinlikle bizler daha dünyaya gelmeden ruhlar aleminde çalışıyorduk.
Oo.
Çünkü neden diyeceksiniz? Şöyle bir maneviyat enerjisi çok olduğu için bende. Maneviyattan da Muhittin Arabi der. Ben konuşmuyorum, yazılar konuşuyor.
Oo.
Ben konuşmuyorum. Yazılar konuşuyor. Çünkü herkesin bir kilidi vardır. Herkesin bir kalesi vardır. Herkesin de isminde bir kalemi vardır. Evrene yazılarınızı yazarsınız ve kendinizi de gösterirsiniz. İyi ya da kötü biraz haşlanırsınız. Biraz pişersiniz.
Pişersiniz.
Biraz da yorgun düşersiniz ama ne olursunuz? Zirveye çıkarsınız farkında olmadan. O yüzden şunu açıklayacağım.
Of.
Burada Hazreti İsmail'le Hazreti İbrahim. Düşünebiliyor musun? Daha ilk Mekke çok yıkıldı, yapıldı. Çok yıkıldı, Kabe yapıldı. Burada o Kabe'yi o kadar insanlar toplayacak ki Hazreti İbrahim çıkıyor dağa noktan diyor ki ya Rabbi ben nasıl çağıracağım, nasıl tekrar olacak, ne yapacağız? Diyor ki sen çağırmadan benim ruhlar, yani ruhlar alemindekiler orada tavaf edecektir. Daha doğmayanlar orada tavaf edecektir. Yani ne kadar güzel.
Zaten biliniyordu ya.
Zaten bilinen bir şey bu. Daha ben doğmadan <laughs> zaten tavaf etmişim.
Ay şükürler olsun.
Yani düşünebiliyor musun? Sen de yani eğer bu diline dökülüyorsa, kalbine düşüyorsa ne mutlu.
Allah söyletiyor. Tabii.
Ne mutlu sana. O yüzden de biz çalışıyorduk. Şimdi son görevimize geldik. Son görev, bir daha doğmak şansı mümkün değil.
Oo.
Mümkün değil. Nedir son görev? Niye hayvani duygularımız var? Ya bir insan bir baksın bakalım niye? Aslan gibi kükrüyoruz. Yeri gelince hırçınlaşıyoruz. Yeri gelince acımasız hale geliyoruz.
Acıkınca bambaşka oluyoruz. Evet.
Bir gorilleşiyoruz, bir kendimizi dövüyoruz. Hayvani duyguları biz açtık. O kademeden geçtik. Dünyaya zaten gelini gidişi vardır.
Of of of.
O duygular bizde kalıyor zaten. En son diyor ki artık bitti.
Kaçıncı boyutsa o boyuttan
Diyor ki sen güzel seçiliyorsun. Böyle kademe kademe seçiliyorsun. Ya ben burada çok güzel hizmet ediyordum. Beni göndermeyin. Ağlıyor. Bebekler niye ağlar? Ya niye ağlıyor?
istediği olmayınca ya da bir acıkınca çok iyiyim.
Yani diyor ki ben ya burada çok iyiyim. Kademem var. Bir mertebeye gelmişim.
Ağlayarak niye geliyorlar değil mi?
Niye? Niye? Hani bazen bebekler tutunmuyor gidiyor. Çünkü o kadar oraya bağlanmış ki ben burada duramam diyor.
Oo.
Diğerleri de sınav için geliyor. Kimisi kör gelir, kimisi hastalıklı gelir, kimisi anneyle imtihan tutulur. Yani bu sınavdır. Hani diyoruz ya, bir ev size uğurlu gelmedi. Değiştirin yerini. Bir şehir size uğurlu gelmedi. Değiştirin şehrinizi. Bu isminizde de saklıdır. Bakın bunu unutmayın. Kaderinizde isminizdedir. Çünkü diliniz kalbinizdir. Kalbiniz kaderinizdir. Kaderiniz, yazgınız özellikle isminizin harflerindedir. Yani kale özellikle ruhunuzdur. Ruhu şifalandıran isminizdir. Bugün ruhum darlandı. Daha yayına girmeden
Evet evet, girmeden ne olur dedim.
patlıyor.
Enerjini yükselt.
<laughs>
O dipten çık dedim. Şimdi programa girdi, bambaşka oldu.
Ha, düşün.
Evet.
Ne oluyorum? Bir ruhum darlandı. Bir şey beni sıktı. Bir şey sıkılıyor. Ruhun enerjiler çok çatışır.
Enerjiler mi çatışıyor Melike? Ha, biriyle karşılaştın ya onu çok seversin ya da iter seni.
Çünkü tabii çok çatışırsın. Çok çatışırsın. Çünkü bizim aylarımız var, günlerimiz var, saatlerimiz var. Bugünümüze bugünümüze uymaz.
Peki şimdi hamile olan izleyicilerimiz var, anne adayı var, anne olmak isteyenler var.
Çocuklarına hangi isimleri koysunlar, hangi harflere göre koysunlar?
Kendilerine güveniyorlarsa evet, manevi isimler çağrılacak isimler. Çünkü bu dünyadan biz geçip giderken sadece bunu da şeyde bir programda TV8'de <laughs> demedi dedim.
Evet, söyle yani burada.
<laughs> Demet'e söyledim. TV8'de neyinizi getirebiliyorsunuz bu dünyadan? Herkes baktı böyle. Hiçbir şeyimizi.
Hiçbir şey. Emanetiz ya.
Hayır, hiçbir şeyimizi. Nasıl dedim hiçbir şeyinizi getiremiyorsunuz? Hiçbir şey getiremiyoruz. Ne getirebiliyoruz ki? Hiçbir şey. O ona bakıyor ona. İsminizi getiriyorsunuz bu dünyada. Annenizin ismi, babanızın ismi, kendi isminizle birlikte çağrılacaksınız.
Ya.
Şimdi anne adayları. Çocuğunuza isim verirken önce kendi ilminize, kendinize güveneceksiniz. Hayata bir kez eğer kendinizi savunuyorsanız, kendinize ilimli ve bilgili sahip bir insansanız, gerçekten o çocuktan verimli, bolluk, bereket, vatana, millete hayırlı bir evlat olmasını istiyorsanız, önce çocuğunuzun ismini çok iyi düşünün de verin diyorum. Ahmet, Mehmet, Ali, herhangi bir isim. Çünkü harflerinde titreşim vardır. Anne babanın ismi de çok önemlidir. Bu yüzden siz çocuğunuzun kaderini belirliyorsunuz.
Karakterini de.
Karakterini de, çünkü isim bedenimizdir.
Tabii.
Taşıyan bilen bir isimdir. Ama asıl ismi, hani deriz ya isim bizim kıyafetimizdir. Evet, kıyafetimizdir, ayrıdır sizi tanıyan. Ama isim sizin ruhunuzdur. Ruhunuzdan isminizi alıp götürüyorsunuz. Çünkü ruhun ismini tanıyor. Bu kadar.
Yakınlarımız halamın işte amcamın bilmem neyin ismi çocuklara veriliyor ya. Halanın ismi, dedenin ismi. Doğru mudur bu?
Şöyle bir şey diyeyim.
Babaannenin, anneannenin ismi.
Haladan yardım alın. Halaya ah etmeyin, halayı da üzmeyin. Hala o kadar güzel bir isim ki, öyle güzel ki. Hala derken hala çocuklarınızın ismini versin, korkmayın. Ama bizim olur ya, görümceler çekilmez. Vardır böyle bir, bizim Türk milletimizde böyle bir şeyimizdir. Hala Allah'a yakın en iyi isimdir. Hala ne günah işleyebilir, ne haram yiyebilir. Halalar, görümceler çok dikkatli olun.
Peki örnek veriyorum. Benim ismim halamın ismi Seher.
Ya çok güzel.
Ama halamdan dolayı değil. Ben cuma sabahı hoca Allahu Ekber demiş, ben viyaklamışım.
Hı.
Ben ismimle gelmişim aslında.
Hı.
Ama halamın ismi de Seher. Beni nasıl etkiliyor?
Çok güzel.
Seher ismini bir analiz edelim.
Seher isminde sevgiye yakındır. Bak Seher, aşkı çok zor bulursun.
<laughs> Bak.
<laughs>
Böyle de kodlamasak iyiydi. <laughs>
<laughs> Aslında kodlayalım. Çünkü sen güvendiğin insana hayatını çekersin. Güvenmediğin insanı almazsın.
Hadi olumlu yönde kodlayalım.
S harfini olumlu yönden kodlayalım.
Hadi.
Çünkü S harfine baktığımızda S doğurganlıktır. Ama 5 rakamı temsil eder. Çünkü senin maneviyatın güçlüyse, ki güçlü, eminim seni çok uzun zamandan beri tanıyorum.
Çok şükürler olsun.
S harfi sevgiyi çağırır. S harfi merhameti çağırır. S harfi uyumlu ve çok da bilgili ve çok böyle sarmayı, sevmeyi, mıçık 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 böyle sevilmeyi de çok ister.
Dokunmayı severim. Evet, severim. Sevgimi belli etmeyi severim.
S harfinin yanında çünkü ne var burada?
S, E var, H var.
E'miz var. Kitlidir. Buradaki kitli nokta anahtardır. Yani ne yapar? Seher. Eğer bir kapıyı açmak istersen, mücadele etmek istersen, o kapıyı da çok seviyorsan, yani evini çok seviyorsun, değiştirmek istemiyorsun, uzun zamandan beri o evde oturuyorsun. Ama bir gün dedik ev sahibinin evini de değiştireceksin. Çünkü ben buradan çıkmanı istiyorum dediği zaman ki <laughs> ha, burada ne oluyor?
2 yılda bir değiştirdim bu ara. <laughs> Çok değiştirdim.
Buradaki kapı anahtarı E harfidir. Açamayacağın hiçbir kapı yoktur. Eğer bir evi seviyorsan o evde kalıcısındır ya da alıcısındır. Eğer ki bir yerden çıkmak istemiyorsan da o evde en az 15-20 senede oturabilirsin. Ama eğer o evi istemiyorsan da çıkabilirsin. Hayatında girip çıkanları da o konuda E harfi yönlendiriyor. Çünkü istemediğin kişi hayatında
Güven önemli benim için, evet. Ve de dostluk önemli tabii.
dostluk, güven ve asalet.
Samimiyet, asalet önemli.
Yani bu çok önemli.
H harfinin etkisini
Alanı çok açıktır. Herkes hayatını alırsın. Seherler, herkes hayatınızı almayın.
almayın.
Almayın çünkü alıyorsunuz. Böğürtlen böcekleri gibisiniz. Böyle Halanın etkisi yoktur.
Halamın etkisi var mı?
Halalar çok iyidir. Ben yani görümcelerinizi sevin.
Allah rahmet eylesin. Nurlar içinde uyusun. Çok severdim. Aşıktım halama.
Çünkü halalar çok iyidir.
Rabbim nur yağdırsın.
Çünkü tersini bir okusunlar bakalım. Halanın harflerini bir tersini okuyun bakayım. İnanın ki tüyleriniz diken diken olur.
Allah gibi ya, değil mi? Hala hani bir harf olmasa
Bitti. Çünkü ne halalar kötülük yapıyor, bazı halalar vardır.
o da karakter.
Nankörler vardır diyorum ya, ismini taşıyamayanlar vardır. İnanın ki öyle güzel bir nimet var sizde ki, çünkü kardeş bağlarınız vardır. Güçlü siz.
Birbirimize bağlıyız. O görünmeyen bir bağ var.
Ya ne kadar yeğenlerinizi, kardeşlerinizi severseniz hem onları nimetlendirirsiniz hem kendiniz nimetlenirsiniz.
Ben de hala olarak seviliyorum, şükürler olsun.
Ya çok güzel bir şey ya.
Çok güzel. Bu arada Melike Aydın Official DM'den yazın. Magazin noteri isim analizi. Oradan ulaşın. Hem danışmanlık alın. Aynı zamanda bir tane hediye verelim mi? Bir kişiye de. İsim analizliğinde.
Hadi olsun bakalım.
Çünkü daha çok bugün içimden geldi.
Yapalım mı? Yapalım.
Bütün bant yayınlarda hediye ediyorum herkese.
<laughs> Bugün öyle mi geldi?
Bir kişiye de hakkını verip böyle çok güzel analiz yapsın.
Evet.
Ama oraya yazın DM'den magazin noteri isim analisti diye yazın.
Beklerim.
Sonraki yaptığımız programda da Melike o kişiyi bana söyleyecek. Onu da buradan anons etmiş olalım. Sen seç.
Burçlarımıza da dikkat. Hı.
Sen seçersin gelen kişilerden, kurayla bir kişiye yapalım.
Olsun. Benim için her zaman başım gözüm. Hemen başımın üstündesiniz.
Canımsın.